Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kick the Buddy oynuyoruz arkadaşlar. Oyun açılsın, oyunumuza hemen başlayalım arkadaşlar. Kick the Buddy'yi bilmeyen yoktur. Adam dövme oyunu arkadaşlar. Bu oyunumuzdaki geri zekalı bize küfür edip edip duruyor. Biz de onun anasını avradını ağlatıyoruz arkadaşlar. Oyun açılsın, anasını avradını ağlatmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar oyun açılacak. Bekliyorum şu anda. Accept'te. Accept. Arkadaşlar oyun açılsın, geliyor. Arkadaşlar oyun açıldı tekrardan. Şu an ses yok arkadaşlar. Sesini bir göstereyim adamın.
Oh my God.
Böyle sesi var işte. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şuraya gelelim. Silahım yok zaten benim. Evet, buradan çık. Bundan da çık. Heh, bu güzel işte. Arkadaşlar şu an elimle kontrol ediyorum ben. Geber. Geber. Geber lan. Arkadaşlar bir süre sonra ölüyor. Ve tekrardan canlanıyor. Biz de yine onu öldürmeye çalışıyoruz. Şöyle. Bir vur. Bir vur. Bir vur, geberdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hediye ne çıktı bakalım. 200 lira. Arkadaşlar 200 lira çıktı. Gerçekten iyi. Pilim de azalmış. %20 kalmış arkadaşlar. Bir iki video daha gelecek arkadaşlar bugün. Bugün size nedense çok ama çok ama çok video attım. Neden acaba bilmiyorum. Yeni eve 2-3 gün, 3-4 gün önce taşındık arkadaşlar. Ama avizeyi falan takmadık. Ama yine de size göstereceğim. Halılar falan yıkamada. Bugünlerde gelecek. 1-2 güne gelecek. Hatta bugün de gelebilir arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Öyle size bugün buzdolabında ne var diye bir video, o da gelebilir arkadaşlar. İlk kez çekeceğim o videoyu. Yine canlandı bu hıyar. Bunu aç. Hop. Atalım. <coughs> Çok bir şey yapmıyor ama bayağı bir vurursak öldürür arkadaşlar toplarla. Topla öldürmeye çalışalım.
Şöyle vuralım vuralım. Arkadaşlar, oyunun adı Kick the Buddy, zaten başlıkta görürsünüz. Siz de sevdiyseniz indirebilirsiniz arkadaşlar, ismine bakın. Rahatça oynayabilirsiniz yani. Güzel bir oyun. Bence çok güzel. Bunun önce yok arkadaşlar oyun. Ne var başka? Burada değil. Tişört. Ha, bu oldu. Şu silahla vuralım bunu. Ayı olayı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Beyaz noktalar var. Onlar işte silah. Şöyle vuralım arkadaşlar. Şöyle vuralım. Arkadaşlar, işte oyun böyle. Böyle bir de yumrukla öldürmeye çalışalım. Yana yana savuralım şöyle. Adama atıp atıp duruyorum arkadaşlar. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Geberdi adam ya. Şöyle bir daha tak. Şöyle bir daha, şöyle bir daha, şöyle bir daha, şöyle bir daha. Şöyle bir daha, şöyle bir daha. Bir yumruk, bir yumruk, bir yumruk, bir yumruk, bir yumruk, bir yumruk. Bir yumruk, bir yumruk, yumruk, yumruk ve geber mi? Hayır. Yumruk, yumruk, geber arkadaşlar. İşte arkadaşlar, oyun böyleydi. Geberttik adamı en sonunda. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız 5 like atın yeter. Hiç dislike atmayın. Görüşürüz. Bay bay.